Yatarak cennet yok diyoruz. Müşriklere İslam davetini götürdüğümüz zaman örnek veriyoruz. Allah Azze ve Celle'nin cenneti pahalı diyoruz. Ucuz değil diyoruz. E bize, bize ucuz mu? Bize değersiz bu cennet. Hayır değil. Bizim için de değerli. Ela inne sil'atallahul cenne. Allah'ın pahalısı, değerlisi olan cennettir. Tamam doğru. Ama o zaman bizim için ucuz değil ki. Bizim için de pahalı. Bizim için değerli. Biz de çalışmak zorundayız. Biz de gayret göstermek zorundayız. Cennatu adnin. Adın cennetleri. Yedhulunaha. Oraya girerler. Oraya girecekler. Bakın cennete girmekle Allah Azze ve Celle bırakmıyor. وَمَنْ صَلَحَ مِنْ آبَائِهِمْ. Babalarından salih olanlar. Ve ezvacihim, zevcelerinden salih olanlar. Ve zürriyatihim, zürriyetlerinden salih olanlar. Hani diyorlar ya, soruyorlar ya, hocam cennette ailemizle beraber olacak mıyız? Evet kardeşim, siz dünyada Müslümanca yaşarsanız, Müslümanların sahip olduğu vasıflara, sıfatlara sahip olursanız, adın cennetlerinin özelliklerine sahip olursanız, evet Allahu Teala vaat ediyor ki ben söylemiyorum, siz adın cennetlerine babanla, ananla, hanımınla, zevcenle beraber olacaksın. Ama ve men salaha diyor. Ve men salaha. Salih olandan bahsediyor Allah Azze ve Celle. Şirk ehli mümkün mü cennete girmesi? Mümkün değil. Değil mi kardeşler? Facirin, mücrimin, değil mi kardeşlerim? Fasığın cennete girmesi kısmı olarak tabii adın cennetlerinden bahsediyorum. Günahlarından sonra elbette girebilirler. Ama mümkün mü orada beraber olmaz? Burada olması için bu özellikle sahip olacak. Allah Azze ve Celle bakın seni adın cennetine koymuş. Diyor ki cennette bu kadar nimet var. Cennette bu kadar güzellik var. Diyor ki kulum, ben kuluma diyor bir ikram daha bulunuyorum. Onun bir babası vardı. Babası cennetin beşinci katmanında, anlayın söylüyorum size. Alın gelin onu da şu adın cennete edecek Allah Azze ve Celle. Alın gelin diyecek onu da şuraya. Şurada bir çocuğu vardı, şurada hanımı vardı. Alın gelin bunları burada bir cem edelim, toparlayalım diyecek Allah Azze ve Celle. Ya işte ailecek beraber olmak isteyenler. Ailecek beraber olmak isteyenler. Değil mi kardeşler? Değil mi? Ama bunun için çalışmamız gerekiyor kardeşler. Hem de çok çalışmamız gerekiyor kardeşler.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.